Premium lensler nedir? Gözlerimizde doğuştan gelen bir tane şeffaf bir merceğimiz var. Bu merceğimiz yaşa bağlı olarak ultraviyolenin etkisiyle ve genetik faktörlerle buğulaşmaya başlıyor. Biz buna katarakt diyoruz. Premium lensler hem katarakt ameliyatında hem de elli yaş sonrasında uzak ve yakın görme problemleri yaşayan hastalarımız için önerdiğimiz göz içindeki şeffaf saydam olan lensi çıkarıp yerine taktığımız, yerleştirdiğimiz lenslerdir. Bu lensler kişiden kişiye ve hatta gözden göze farklı özellikler gösterebilir. Bu özelliklerden sizin için en iyisini, en uygununu bulabilmemiz için gözümüzün kornea tabakasından retina tabakasına kadar bütün yapıları incelenmesi gerekmektedir. Siz de daha detaylı bilgi almak isterseniz mutlaka göz doktorunuza başvurmanız ve detaylı bilgi almanızı tavsiye ederiz. İyi günler dilerim.